Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın. Veysel gider, adı kalır, dostlar beni.
Dilediği gibi oldu, hiç unutulmadı. Hem hikayesi hem türküleri dilden dile nesiller boyu aktarıldı. Öyle ki ölümünden yıllar sonra da bağlamasından ezgiler yükselmeye devam etti.
Sen altınsın ben tunç muyum?
Şentürk İyidoğan yıllar önce kendisine verilen Aşık Veysel'in emanetine gözü gibi baktı.
Gelin yedin kızlar yedin.
Bu saza öyle bir inanıyorum ki eğer bu saz satarsam kendimi satmış olurum. Onun için bunu ben kendime kıymet biçmediğim için tabii sazıma da kıymet biçmem mümkün değil.
Sivas'ta yaşayan İyidoğan bağlamayla küçük yaşlarda tanıştı. Saz çalmayı öğrenirken bir yandan da yapmaya başladı.
İlkokul ikinci sınıfta kendi yaptığım sazı çaldım. Türkiye'de de ilk kez kişinin sesine özel saz yaptım ve dünyada ilk kez de hiç yapıştırıcı kullanmadan bağlama yaptım.
Daha sonra saz atölyesi açan İyidoğan'a en özel bağlama yıllar sonra hediye edildi. Aşık Veysel'in bağlaması o günden sonra atölyenin en özel parçası oldu. Ustanın 107 yıllık bağlamasına gözü gibi bakan Şentürk İyidoğan ezgilerini de yaşatıyor.
Söyler Veysel sözüm sana, yılda kıyan üç beş.